Tamam.
Tamam.
Oğlum bak.
Yere bırakın da bir daha alsın.
Kurban kesildi arkadan da çift bağırıyor.
Yere bırakın da ipini daha ayarlayın.
Tamam yeter.
Tamam tamam bak.
Bırak ellerini bırak lan.
Tamam lan.
Dur ne tamam. Ha şimdi sen
Kuzu tamam.
Ya eller.
arkadaşlar bunu keseceğim mi?
O ellerini bıraksana sen.
Oğlum bacaklarım acıdı.
İndirmeyin ben keseceğim.
Acı la acı.
Bunu indirmeyin ben keseceğim.
Ya bu Erbay hiç kıyamıyor ki adamı.
Aha bacanağım keseceğimi.
İndirmeyin ben keseceğim.
İndirme sallasın.
Ne edecek oğlum sabaha kadar ondan mı uğraşacak?
He?
Sabaha kadar ondan mı uğraşacak?
Ya bak onu bıraksana yere ya.
Çek yapma çek.
Ya Erbay ne yapıyorsun lan? Bırak acısın.
Çek çek. Şuraya bak yana.
Tamam tamam tamam.
Çek
Bırakın lan onun kafasını.
Bir parça kafası yere değsin ya.
Tamam dur.
Bak
Abi çekil kenarına, ben bir görüşüm kes.
Vay kapat bırak.
La oğlum ayağım acıdı ya.
Durma ayaklarım beni. Bırak.
Dur bakayım ha burada yetere bakayım geleyim o yana.
Bunu bırakmayın ben keseceğim.
Tamam yeter bırak bırak. Bırak.
Eyüp bırak şunu ya. Ya bıraksana.
Ha yeter tamam ha.
Ya bırak dursun öyle.
Çekilin kenara.
Ayaklar acımış ayaklar.
Siktir et.
Bırak şu bırak indir.
İndir.
İnmiyor lan.
Oğlum niye inmişsin? Bıraksana indireyim.
Bırak insin bir şey.
Bırakamsın geldi oraya.
Çek çek. Çek.
Yapacağınız işte oğlum ayaklarım acıdı.
Bırak bırak.
Bırak oğlum bırak indirek ha.
Ya bırak ya. Bırak kafanlar yana.
Kollarını da bağla. Adam bırak insin.
Vallahi bak.
Var çok.
Allah hep abi ya.